...yapması yapıyor. Kompliman. <laughs> Storm seni çağırdığında yanındaydım. Bu gerçekten de... ...çok acayip. Yanılıyorsun. Serg sana uğruldum... <laughs> ...sana geliş... <laughs> <laughs> ...bu zamanla <sabah gülüyor> yürüdüm. Yaklaşlar sana böyle kardeş. Gel, gel. Ay kurdum. Ah! Ne? Bu ne? Kim bu buruşuk adam? Aman Allah'ım. Allah Ay buruşuk diye bağırıp durma ya. Birisi duyacak, elimde plastik sürmüş. Adamla falan yakalandım zannedecekler ya. Bağırma. Cadı, daha iyi işte. Adam hakiki. Aa! Ay her tarafı kan, revan içinde pek de böyle etli kanlı bir adama benziyor. Kız ne? halıları aktı kanları. Kıtmetmesin. <laughs> <Şim gülüyor> Kim bu? Kim? Trafik kazası mı geçirdi kapının önünde? Ya yok ya gazeteci. Döv döv kapının önüne atlar. Bağırdım çağırdım yardım et çek kimse yoktu ben de içeri aldım. Azıcık pansuman yapalım çay filan içelim kendine gelsin. Ondan sonra telefon ederiz hangi gazetedense gelir alırlar. Salak kreş mi burası telefon açacağız gelip alacaklar ha? Tüpür bakayım sen bir iki tane pamuğu da tamam. Kapının Şuray. önüne koyarız. Aa ne hali varsa görsün. Hadi. Olmaz öyle şey. Hadi. Yardım et de şuraya götürelim. Sûr. Öf öf öf. Sıdıka. sıdıka. Ah sıdıka. Ah. Durayım ben bunu. Aa, şı... Ay Allah'ım ya. Bir hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. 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 İlaç sıkılmış sinek gibi. Kız her kapının önüne bir tane düşüyor ha. Geçen de Salim Hanım teyzenin kapısının önüne bir tane gazeteci kız böyle düşmüş. Ee, ay, kızı saçından sürükleyip apartmanın içine böyle bağlamışlar. İtfaiye üç saatte çözememiş Ciddi kızı ha. Ciddi misin? Tabii. Daha aşağı mahallede bir tanesi de baş aşağı bacadan sarkıtmışlar. Bu gene ucuz atlatmış ha. Kız almayacağım böyleleri içeri. Ölürüm ölür mülür, başımıza kalır. Ay korkuntusun kız anne. Vicdanlı Gonca Gül teyzelerde mi bıraktın? Yalan mı kız? Ay ölse bu şimdi kabahatli biz olacağız. <laughs> ya niye kabahatli biz olalım anne ya? Olur mu öyle şey? Biz niye gazeteci dövelim ki? Normal insanlar görevini yapan gazetecilerin ağzına burnunu bu hale sokmazlar, tamam Allah Allah, laf söyledi Sıdık'a bal yani. Bu işin normali anormali mi var kız? Aa, yoldan geçen sopa yiyor. Ben yaştaki koca kadınlar bile, yani yoldan geçerken röveşata tekme yiyecekler günün birinde Sıdıka. Ya, yani bu alem böyle, çocuğum herkes nasibini alıyor. Bu gazeteci diye ne ayrıcalığı var? Hepimiz eşitiz bu memlekette ya. Bize böyle gazeteci etiketi yapmasın. Ya ne etiketi be anne ya, görevini yapıyor insancağızlar. Ne yapalım? Allah Allah! Yani öbürleri de görevini yapıyor, dövenler de görev yapıyor ekmek parası için. Anne! görevi, görevini yapanı dövmek olan bir müessese var mı şu hayatta ha? Ya da böyle bir vatandaşlık görevi falan. <laughs> Belki de vardır Sıdık'a, ne malum ha? Yani bodyguardı, mafyası, koruması. Ne iş yapıyor bunlar? Bütün işi gücü gazeteci dövmek. Bir de göstericiler var tabii. Yani sivil misiniz lan siz? Niye resim çekiyorsunuz diye bir de onlar da yakatıyorlar. Vallahi zor iş bir kız anne. Kimseye yaranamıyor zavallı. İyi, Sıdıka sen çok acıyorsun. elin kızım bunu. Ha? Bu gazetecileri falan da bir koru. Sen de saçından sürükleyip yol ortasına atsınlar. Aman gazeteci falan ama salak bir oğlana benziyor Sıdıka. Baksana böyle elinde makinayla tabanı yanık it gibi oradan oraya el alemin peşinden koşacağına gazetesine bir köşe falan tutsaydı. Ha, kolaydı. Öyle her önüne geleni de köşe yazarı yapıyorlardı sanki. Aman, ne var kız? Zor bir şey mi? Ah şurada çok güzel levrek pişiriyorlar. Burada çıtır kızlar takılıyor. Efendim internete girdim, arabaya bindim falan dünden bir şeyler yazar. eh, köşesinde güzel para kazanırdı. Olmadı gazetenin böyle tencere tava kısmında çalışırdı. Kız anne ne yapıyorsun yakacağım filmi bak açma sakın. Ah yaktın. Karışma sen yakacağım tabii. Ya be? ben kim bilir neyin resmini çekti Allah de kahretsin. böyle dövdüler bu herifi be. Aa. Kız yayınlar mayınlar başımıza iş alırız sonra. Ya ha? anne Kız dur aa konuşma bana bak tekerine çomak sokarsan elin, o çomağı alırlar kafana kafana vururlar böyle kendi düşen ağlamaz. Anne bak ne diyeceğim şimdi sen birazcık geri git geri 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 şu mutfağın hizasına filan tamam mı orada geril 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 gel çocuğa bir kapat rahatlarsın anneciğim, stresin gider. <laughs> ya yani bu kadar insan gazeteci dövdüğüne göre ...büyüğe iyi gelen bir tarafı vardır herhalde he? Aa, anne gerileceğim kız. Bulunduğum yerden bir nokta atışı yapar, tek vuruşta kafanı yararım senin. Hmm. Çeçeron! Elin gazetecisinin avukatı mısın sen ha? Biz burada bütün gün sabah akşam avukat dövüyoruz. Demokrat bilmem ne, etiket yapma beni, kafanı yararım senin. Ya Geliyor Dur, sıkı dur. Geliyor pabuç. G oh. Ay, çocuğun kafasına geldi.